Bir soruda şöyle bildiriyor bir izleyicimiz. Allah şirk için affetmeyeceğini söylüyor. Allah affeden bağışlayandır. Biz bunu bilip af diliyoruz. Tövbe ederken affedilmeme ihtimalimizi de düşünmeli miyiz diye. Geçtiğimiz günlerde yine buna benzer bir soruyu cevaplamıştık. Bu önemli bir konu. O yüzden yeniden ele almak istedim. Çünkü şirk gerçekten Allah'ın ayetinde belirttiği gibi Nisa suresinin 116. ayetinde şöyle bildiriliyor. Hiç şüphesiz Allah kendisine şirk koşanları bağışlamaz. Bunun dışında kalanlar ise onlardan dilediğini bağışlar. Kim Allah'a şirk koşarsa elbette o uzak bir sapıklıkla sapmıştır. Şimdi tabii ki Rabbimiz bize ahirete giden bir insanın konumundan bahsediyor ayetlerde. Çünkü biz dünya hayatında her an nefes aldığımız her dakika Allah'ın bize verdiği imkanları yaşıyoruz aslında. Ve ölünceye kadar da bu imkanları Allah bütün insanların önüne gerçekten rahmetinden, Rahman Rahim sıfatlarının tecellisinden sermiş durumda. O yüzden de biz Allah'a her an yeniden yönelerek, yine bütün bağımlılıklarımızdan arınmış olarak İmran ailesinin çocuğunu Allah'a adadığı gibi tüm bağımlılıklardan arınmış olarak Allah'a yöneliyoruz. Bu ne demektir? Şirk deyince insanlar sadece taştan, tahtadan, putlardan bir takım ilahlar edinmeyi algılıyor olabilirler ki bu günümüzde de aslında yaşanıyor. Şu anda 21. yüzyıldayız ama halihazırda dünyanın en büyük batıl dinlerinden bir tanesi olarak bilinen işte hem Hinduizm hem Budizm'de yapılan taştan veya tahtadan putları insanların taptıklarını görebiliyoruz. Bunun dışında da yine ilkel kabilelerde şu anda halihazırda günümüzde yaşayan, ilkel derken bu evrimcilerin bahsettiği bir ilkellik değil tabii ki, görünüm olarak modern çağ insanlarına ayak uydurmamış olan insanlardan bahsediyoruz. Kendi istedikleri görünümlerine, geleneklerine göre yaşamaya devam eden insanlar. Bunların da yine bir takım totemleri, putları olabiliyor ve bunlara tapabiliyorlar Allah'ın dışında. Fakat bunun dışında en büyük tehlikelerden bir tanesi gizli şirktir. Gizli şirk ne demektir? Böyle tahtadan taştan puta tapmak değil, fakat Allah'ın dışında bazı insanlara, Allah'ın dışında bazı varlıklara, maddi veya maddi vasfı olmayan bazı şeylere ilahlık atfetmektir. Bu mesela nasıl olabilir? Şimdi insanlar genellikle hasta olduklarında Allah'a dua edebilirler. Rabbim bu hastalığı bizden al diye söyleyebilirler. Fakat dua ederken o hastalığı verenin Allah olduğunu unutabilir insanlar. İşte orada gizli şirke girmiş oluyorlar. Çünkü hastalık da Allah'ın yaratmasının dışında bağımsız gelişen bir olay değildir. Hastalık bir mucizedir ve Allah hastalıkları bir mucize olarak yaratır. Çünkü küçücük virüsler, mikroplar, bakteriler koskoca insanların yatak döşek yatmasına, hatta hayatlarını kaybetmesine kadar sebebiyet verebilecek ortamlar oluşturabilirler. İşte Allah burada insanın aciz olduğunu hatırlatır ve hastalığı da yaratan Allah'tır. Hem hastalığı yaratanın Allah olduğunu bilecek insan, hem de hastalığı kendisine alacak olanın da Allah olduğunu bilecek, şifayı verecek olanın da Allah olduğunu bilecek ve Allah'a böyle dua edecek. İşte bu noktada bütün her şeyi yaratan Allah olduğunu bildiğinde O zaman insan üzerinde herhangi bir sorun kalmaz ve bu şirk mantığından tamamen arınmış olur. Tabii bu hastalık tek bir örnektir. Bu her şey için geçerlidir. Kendisini sevecek olan insanlara tamamen kendilerini kanalize etmeleri de şirk olur insanların. Çünkü sevgiyi yaratan da Allah'tır. Karşısındaki bir insana bir insan çok şiddetli sevgi yöneltiyor olabilir ama onu yaratan Allah olduğunu unutmaması gerekir. O sevgiyi yaratanın ve karşı tarafta da kendisine karşı sevgi oluşturacak olanın Allah olduğunu asla unutmaması gerekir. Bunu günlük hayatta birçok örnek içinde yaşayabiliriz. İmtihana giren insanın o imtihanı ve imtihan ortamını yaratanı da Allah olduğunu bilmesi ve imtihandan başarıyı verecek olanın da Allah olduğunu bilmesi gibi. Bu bir iş yerine gittiğinde, iş başvurusu yaptığında mesela o insan işe girebilmek için Allah'a dua eder. Ama o iş yerine, o iş yerinde kendisini işe alacak olan kişiyi, o işi yaratanın da Allah olduğunu unutmaması gerekir. Her aşamada her şeyi yaratan Allah olduğunu bildiğimizde o zaman gizli şirk ihtimali, şirk ihtimali de tamamen hayatımızın Allah'ın dilemesine çıkmış olur. Hazreti Lokman'ın Kur'an'da oğluna verdiği öğütler vardır. Lokman Suresinin 13. ayetinde şeytan Allah'a sığınırım. Ey oğlum, Allah'a şirk koşma, şüphesiz şirk gerçekten büyük bir zulümdür diye bildiriyor ayetinde. Ve yine Zümer Suresinin 65. ayetinde de şeytan Allah'a sığınırım. Andolsun sana ve senden öncekilere vahyolundaki eğer şirk koşacak olursanız şüphesiz amelleriniz boşa çıkacak ve elbette sen hüsrana uğrayanlardan olacaksın. İşte insanın yaptığı bütün amellerin, bütün salih amellerin boşa gitme ihtimali de insanın saf Allah rızası için hareket etmediği durumlarda geçerli olabilir. Çünkü belki bir insan ibadetlerini yerine getirirken insanların kendini takdir etmesini ölçü alıyor olabilir. Bir amel işlerken Allah rızası için bir faaliyet yaptığını düşündüğünde, din için bir faaliyet yaptığını düşündüğünde, mesela bir maddi imkan karşılığında dinle ilgili bir faaliyet yapıyor olabilir bir insan. Burada bütün amellerinin boşa gitmesiyle karşı karşıya kalabilir. Din için yapılan bütün faaliyetler saf Allah rızası için uygulanır ve bütün hayatta saf Allah rızası gözetilir. Bunun dışında herhangi bir şekilde herhangi bir etken araya girerse işte orada şirk de devreye girmiş olur. Ama bu çok zor bir şey de değildir. Çok kolaydır. Sadece samimi olarak Allah'a yapılan her şeyin kendisine ait olduğunu bilmek, yaratılan her şeyin Allah'a ait olduğunu bilmek ve bu samimi niyetle yaşamak şirki ortadan kaldırabilecek en önemli konudur inşallah.